mı? O kepçeler kapalıyı yıktığında söyle buna kalp dayanır mı? Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. O hatıralar silinir mi? Yıksalar da bu mabedi. Ne güzel günler yaşadık. Seninle gülüp ağladık. İki direk arasıdır. Aşkımızın tam ortasıdır. Ruhumuz hep orada kalır. Kapalıda yeri geldiğinde canlanır. Hey! Yıksalar da bu stadı söyle anılar yıkılır mı? O kepçeler kapalıyı yıktığında söyle buna kalp dayanır mı? Yıksalar da bu stadı söyle anılar yıkılır mı? O kepçeler kapalıyı yıktığında söyle buna kalp dayanır mı? Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay.
Sizin söylediğiniz başka şeyleri söyleyin.